Şimdi Hazreti Hızır'dan niye korkuyorlar biliyor musun? Bir nedenini söyleyeyim mi?
Evet hocam.
Şimdi Müslümandan o kadar korkmazlar. Müslüman çünkü Kur'an'a tabi. Yani Allah'tan korkar, Kur'an'a göre hareket eder. Dolayısıyla e, ölçüp tartarak hareket edeceği için ve şeriata göre, Kur'an'a göre hareket edeceği için belirli şeyler yapamaz. Birçok şeyi yapamaz. E, fakat Hızır Aleyhisselam herhangi bir dine bağlı değil. Yani Kur'an'a bağlı değil. İncil'e bağlı değil, Tevrat'a bağlı değil. Allah'tan ona özel bir şeriat var, ona bağlı. Şimdi işte onlar dehşete kaptıran bu. Mesela Hızır bir şey yapıyor. Kur'an'a göre olmaması gereken bir şey yapıyor ama yapıyor. Yani Kur'an'a göre kesinlikle olmaz. Ama o kendi şeriatına göre olur.
Musa Aleyhisselam o yüzden şaşırıyor dedi inşallah.
Tabii olur. Onun için e, bazen Hazreti Hızır'ı çok acımasız buluyorlar. Yani akıl almaz derecede acımasız buluyorlar. Ve nerede, ne zaman, ne yapacağını bilmedikleri için ve nerede, ne zaman, neye, nasıl karşılık vereceklerini bilmedikleri için ve hiçbir zaman için tespit edemedikleri için Hazreti Hızır'ı tutulması, alıkonması, yakalanması mümkün olmayan bir insandır Hazreti Hızır. Bak, tutulması, alıkonması, yakalanması mümkün olmayan bir insandır.
Evet. İnşallah.
Ne zaman, nerede çıkacağı ortaya belli olmaz. Ne zaman, nerede aniden kaybolacağı da belli olmaz. Ve Kur'an'a da tabi değildir. Kendi şeriatına tabi. Kendi şeriatına göre doğru bulduğunda yapar. Yaptığında da karşıdakini perişan eder. Ve hiçbir şekilde de karşı koyamaz karşıdaki kişi. Hızır'ın da bunu yaparken öz şudur. Allah'ın veli kullarına dokundurtturması Hızır. Yani buna çok titizdir. Görevi budur onun. Yani iyileri korur, kötüleri de etkisiz hale getirir. Yani dine, İslam'a zarar vereceğinden emin olan kişileri etkisiz hale getirir. Veyahut cisim. O cismi de etkisiz hale getirir. Yani bir şey yapamayacak hale getirir. Müslümanın da sürekli yolunu açar. Mesela Mehdi'nin, İsa Aleyhisselam'ın yolunu açar. Deccal'ın en korktuğu şey Hızır Aleyhisselam'dır. Deccal Mehdi'den korkmaz mesela. Hazreti İsa Aleyhisselam'dan da korkmuyor. Gel tartışalım diyor. Ama Hızır'ı gördüğünde kanı iliği çekilir. Yani Hızır'ı tanır, bilir yani o. Yani bütün Şambala takımı tanır.
Çünkü Mehdi çok şefkatli, merhametlidir. Mazlumdur Mehdi. Kur'an'a çok titizdir. Bilirler ondan bir şey olmayacağını yani o anlamda. <laughs> Yani mazlum. Ama Mehdi'yle uğraşanları, Hazreti İsa Aleyhisselam'la uğraşanları, Hazreti Hızır hasım bilir, onu söyleyeyim. Gizli açık yani mutlaka tespit eder. Bakın bunu Kur'an'da da bunu görüyoruz.